Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah.
Ben de Ömer Salih.
Bugün sizlerle beraber Silkroad videosu izleyeceğiz. Hadi Ömer sana başlat. Başlat. Mesela arkadaşlar bir saat başlatacağı yok. Hemen biz başlatalım. Şu an burada bir tane bu adam var.
Adam var.
Adını tam okuyamıyorum.
Tamam.
Trane'di galiba. Tran ne kalmış adı okuyamıyorum.
Evet lan, ben de okuyorum.
Az önce şu an yardımcıları falan var. Bakın ne kadar fazla askeri var. Askerler açtı.
Ha.
Oha ne kadar çok askeri var ya. Bizde boy vardı vallahi çok fazla askeri yoktu. Bu adam ya benim şey en fazla. Bizde bu kadar var mıydı ya, hatırlamıyorum. Bayağı eskiden oynuyorduk.
Aynen, unutmuşum lan hakikaten.
Ben 5 yaşındayken oynuyordum ya bu oyunu.
Aynen, ben unutmuşum.
Ama Salih oynamıyordu hatta neredeyse.
Aynen, o kadar değil bile.
Ama Salih izliyordu beni.
Aynen, genel izliyordum aslında.
3 yaşındayken başlamıştım bu oyuna. 2 yaşında da olabilir, tam bilmiyorum. Bayağı küçükken başladım. Ama Salih doğduğu zaman başlamıştı oyuna. 8 yaşıma kadar, 9 yaşıma kadar ben bu oyunu oynamıştım. Sonra yer kapandı, silmiştim o yüzden.
Aynen, hakikaten güzel bir oyundu ya.
9 yaşıma kadar bu oyunu oynadım ben.
Aynen, güzel bir oyundu. Hakikaten.
1,5 yıl önce bıraktığım oyun.
Güzel bir oyun hakikaten.
Bu oyunu tam 7 sene oynadım.
Bunun girişinde, şunun girişinde askerler falan koymuş. Burada yok herhalde. Burada var mı? Yok.
Benim bu kadar asker vardı diye hatırlıyorum ben. 6 sene geçti aradan anlamam gerekiyor.
Vardır, adamlar kaldı mı?
Şu an arkadaşlar böyle ormandan geçiyor.
Aynen.
Tronmuş. T, R, A, N, T, Trone diyor. Yani Tron. Anladan tron falan. Böyle şeyler koymuş.
Aynen.
Nedense adamın adı galiba böyle.
Aynen.
Vay, böyle bir şey düştü. Kızgınlık totemi diyorum ben buna. Kızgınlık totemi. Kızgınlık totemi bayağı güzel.
Baba şu
Kızgınlık totemi de diyebilirim.
ne hocam? Menu mu ne yazıyor? Onun altında böyle bir şeyler var. Ben konulardan bahsediyorum.
Bakın arkadaşlar, ünlüler var orada aşağıda. Mesela bu oyun sen ne zaman başladı söyleyeyim. Mesela bu oyuna 4 yaşındayken başladı.
Aynen.
Ben 9 yaşındayken bıraktıysam 3 yaş vardı. Ama mesela 2 sene bu oyunu oynadı. 2 sene. Yani mesela hatırlamıyor olabilir. 1,5 sene önce bırakmıştık mesela hatırlıyorsan.
Aynen. Böyle bir hatırı sanki var da sanki.
Ya da doğum günü hediyem. Doğum günümden 3 ay önce galiba. Doğum günü galiba yaşıma girmiştim arkadaşlar. Galiba 3 ay önce mi ne oyuna başlamıştım sonra. Hatta galiba doğum günü hediyemde.
Aynen, bence güzel bir oyun tutuyor. Ya.
Neyse devam edelim. Şu an kendi koruma kalkanını aldı. Koruma kalkanı.
Aynen. Kuma kalkını al yine bence daha iyi.
Ben koruma kalkanı çok kullanıyorum.
Aynen. Abla çok kullanıyordu.
Arkadaşlar niye unuttuk?
Ne?
Arkadaşlar like istemeyi unuttuk. Lütfen videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada karşıdaki düşmanı kesti.
Aynen.
Şu şeyle ben bu aletin adını unuttum. Ben bu aleti bayağıdır oynamıyordum ya. Senin ben çok oynamıyorum. Neden? Bilmiyorum.
Aynen. Ben başlarken
Burada aletleri var bir sürü.
yani bir şeyler alıyordum işte.
Mesela sen o zaman büyüktün ya. 4 yaşta falandın.
Aynen.
Yani az küçük değildin ya.
Aynen. En azından çocukluğuma başlamıştım ben. 4 yaşında galiba bitiyor.
2012 yılında başlamıştı <laughs> aynı arkadaşlar. Belki bazılarınız 2012 yılında doğmuştur. 2012 yılında doğduysanız lütfen yorumlara ben yazmaya ben yazın ben.
Yazmayı unutmayın.
Ben yazın yorumlara. Ben yazanlar coşsun ya yani. 2012'de doğanlar.
Aynen şimdi 12'den duanlar illaki vardır.
Ve bu oyun oynayanlar. Yani bu oyun o kadar da bu oyun eskiden var ya bayağı meşhur bir oyun var güzel.
Aynen.
Ama bu adam 2019'da oynamış. Biz 2019'da mı bıraktıydık bu oyunu ya? 2018 Kasım'da mı bırakmıştık neydi? Onu hatırlıyorum.
Aynen yani kapattı ondan sonra ne biz memnun kaldık. Yoksa duruyordu yani.
Daha da bilgisayarla oynamıyoruz.
Aynen.
Şu an tekrardan kendi kendi şehrine döndü.
Neyse kendi şeyini döndü.
Oradan ayarları falan ayarlıyor. Şimdi başka bir yere gidiyor.
Ay Allah. Aynen. Kim nereye gidecek?
Galiba çöle geldi, aynen çöle geldi. Ben buraya çöl diyorum. Zaten desert çöl.
Aynen. Şöyle gibi bir yere geldi. Şimdi nereye?
Aa şimdi yine farklı yere gidiyor oğlum. Işınlanma artık. Yeter tamam.
Nerede burası?
Şimdi böyle ben buraya arkadaşlar ne diyordum ya?
Aynen.
Ejder bölgesi, Ejder bölgesine geldi. Ejder bölgesinden dümdüz devam ediyor. Ve Ejder kapısı. Ejder'in sınır kapısı, vay be. Ejder kapısı. Buradan dışarısında ben bayağı geziyordum.
Aynen. Ben buraya
Orman falan var.
yani ben burada ışınlar falan yapıyordum. Her yere gezmiştim ben.
Çok küçükken başladı. 6 yaştan sonra ben bunu biraz az oynamaya başlamıştım nedense.
Neyse ya. Şimdi
O da bilmem, ondan sonra zaten sonra başladı.
neyse.
Çok az oynayamıyordum. Çünkü derslerim vardı arkadaşlar.
Neyse şimdi biz videomuza bak.
O yüzden.
Neyse biz şimdi buraya bakalım.
Çok kuvvet ettik bu videoda.
Aynen.
Yani kendimizle ilgili konuştuk. Buradaki adamlarla ilgili hiç konuşmadık. Neyse. Şu an devam ediyor.
Aynen.
Oto sistem mi ne yaptı galiba? Ben mi oto sistem yok.
Aynen. O sistem gibi bir şey diyordum ona.
Şimdi gidiyor.
Küçük yarısına. Yarısına bilmiyorum ben de. Bunlar dinozor diyordu. Küçük dinozorlar. Yavru dinozorlar. Tekrardan geri döndü. Yok burası dönüştü. Ben buraya bir kez gelmiştim. Bayağı önce de 2014 yılında falan.
Aynen buraya abla gelmişti. Ben de gelmiştim galiba.
Bayağı sen o zamanlar oynamıyordum. Sen zamanlar daha yeni falan olmuştu.
Aynen.
Sünnet oluyorduk o zamanlar.
Aynen ben de onu izliyordum hatta.
Sünnet olduğumuzda birazcık daha önce 3 gün önce falan buraya gelmiştim ben. Ben bayağı hatırlıyorum bu oyunu ya.
Aynen. Hatta
Özellikle şu 2018 falan arkadaşlar benim bu oyun en fazla böyle 2014, 2015, 2016 yıllar arasında var ya, ne bitirdim oyunu ya. Ne bitirdim.
aynen çok güzel şeyler yapmıştık oyunda ama onlar da mahvoldu.
Ondan sonra zaten sahaya başladı. Oyun az oynamaya başladım. Biraz bilmiyorum.
Aynen. Ondan sonra oyun gitti. Çok güzel şeyler açmıştık oyunda.
Çünkü dersler falan var. Ya ben keşke başka oyun silseydim diyordum. Devam ediyor. Başka bir yer ışınlandı. Oo, ben burayı hatırlamıyorum işte. Ben burayı hatırlamıyorum.
Aynen. Bu şey değil.
Şuna girdik ama ben buraya hiç gelmiyordum ya.
Ben
Nadir geliyordum. Burası benim yılda birlik yerimde galiba. Evet, burası galiba benim yılda birlik yerim. Ben buraya yılda birlik stadyumu diyorum. Yılda birlik stadyumu.
aynen öyle bir şey diyordu Abdullah. Sanki. Herkes bana
Yok edip onları tekrardan şey yapıyor falan.
neyse.
Ben böyle bunlar açıkken böyle oynuyordum yani, yok etmiyordum.
Arkadaşlar neyse şimdi adam ne yapıyor?
Orada çok düşmanlarla savaşmadı aslında ya.
Abdullah para kazanıyor ya. Para kazanıyor savaşıyor mu anlamadım ben.
Evet, unuttum ya oyunu. Ne? Bu şeyler saldırdı. Mezar taşları. Mezar taş içinde mızrağından çıkan şeyler lazer atıyor. Çivi yağmuru yağdırtırdı.
Abi çivi almalı mı?
Bayağı vuruyor bakın.
Ne ya?
Çivi yağmuru diyorum ben, civat yağmuru işte.
Kiyota ya.
Şurada kristaller var, kristaller.
Abi sosları alacak mı acaba ya? Karbon alamıyor muydu ya?
Hatırlamıyorum ben kristal anlıyor diye hatırlıyordum. Sanki anlıyordu ya onlar. Bazı oyunumu oyunu hatırlıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu 4 yaşındayken galiba ya da 5 yaş, 4 yaşındayken ben bu oyunu günde yani 5 saat 6 saat oynuyordum.
Ay o kadar büyük bir seviye Abdullah.
Bağımlılık yapmıştım yeni evimizde. Şimdi evimizde işte bağımlılık yaptım.
Keşke başka oyun isteseydik.
Evet. Arkadaşlar ben bu oyunu başka bir evde oturuyorduk. Taşımadan önce bile oynuyordum bu oyunu yani o derece düşünün.
Aynen. Ondan sonra taşındık.
Yani bebekken bile oynuyordum. O derece.
Ondan sonra ben doğdum. İşte ondan sonra
İlk yaşta bebek değil mi bilmiyorum.
ben birazcık oyun öğrendim. Ondan sonra ben öğrendim.
Ata!
Ondan sonra
Geç öğrendin ya sen oyunu.
aynen. Bunu birazcık sana şeyler.
Oynayamadım. Oynayamadım bile oyunu.
Sadece istediğin.
Level 59'muş. Level 59. Tekrardan yağmurladı. Kristalleri kırıyor. Kırıyor şey sanki ölüyordu onlar. Koşuyor hadi koş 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 nokturu. Spapayı taktığına koş. Çekmeyi taktığına koş hadi. Hadi dışımda aldı. Şimdi burada kristal var. Kristaller de ölmüyor ya. Kristalin canı bayağı var. Kristallerden daha fazla canlı olabilir. Kristaller bayağı var. Burası kristal özel şeyimi atmazdın.
Aynen.
Düşmanlara atardım bana. Yani daha mantıklı kristal çünkü saldıran bir şey değil. Tabii kendinde ben buna şey diyordum galiba. Unuttum ya. Lazer kalkan diyordum. Siz kalkanı, siz kalkanı. Onları hep videoya demiştim arkadaşlar.
Aynen. Ama ve dur bitti.
Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.